Bu hikaye oralara ulaşmıyor sanıyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size tekrar bir çadır videosu çekiyorum. Dün de çekmiştim dün akşam.
Kalantor patronla Koçovalıların savaşı.
Bugün de bir çadır videosu çekiyorum ama bu sefer çadırımı daha çok büyüttüm ve o zaman çadır yapmıştım.
İstanbul'un her bakathanesinde, her kumarhanesinde, her kuburunda şu an bu hikaye dönüyor.
Bu sefer gerçek çadırımı kurdum. Şöyle.
Ama ben kimim ki yani?
En güzel yeri içerisi.
Ben ne bilirim ki yani kayıp bir vaka olarak.
İçeriye bayağı bir şey doldurdum yani.
Siz o ruflardan aşağı bakmalara devam.
İçeriye bayağı bir şey doldurdum.
İyice bakın.
Gelin bakalım.
Belki o karıncaların altınızı nasıl olduğunu görürsünüz.
Çok güzel bakın. Şurada şunlar var. Şunda dergilerim falan, boyama şeyim falan, kulaklığım, çekme kartlarım falan var.
Hayırlı işler, bol güneşler Aziz Pederim. Değerli abim.
Düdüğüm var.
Şimdi işte banyo yap, gel.
Burada da oyuncak bölümüm var. Burada da yatma bölümüm var.
Ben öleyim ya.
Bu arada arkadaşlar ben buraya iki yastıklı yaptım.
Kusmuk kokuyorsun, iğrenç, elini yak.
İki tarafta yatabiliyorum.
Gel buraya.
Bir tane dış kapıya koydum. Bir tane de buraya koydum ve böyle yatarken oh buradan sıkıldım deyip bu kısma geçebilir biliyorsunuz ve burası daha rahat oluyor.
Pardon. Vay anasını saygıdeğerler. Vay anasını saygısızlar. Dal Kulkan'a ısındı dedim.
Çocuklar size mi kaldı bu işler? Öyle deme anne.
Çok güzel arkadaşlar.
Ablam çok üzgün.
Bu çadırım da güzel değil mi, güzel mi diye yorumlar yazın.
Damadın babasının yerini biliyor musun sen?
Diğer çadırımı da demiştim. Ama şu anda siz göremezsiniz. Çünkü yüklüyoruz.
Gelen giden buluyor bize sordular mı?
Dün çektiğimizi bugün yüklüyoruz. Gece olmuştu çünkü dün. Şey yapamamıştık. Yükleyememiştik. O yüzden bugün yüklüyoruz. Bu ses neyse. Ne diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Babam çukuru izliyor. Babam çukuru izliyor arkadaş. Babam çukuru izliyor arkadaşlar. Duydunuz. Duydunuz mu? Bu arada arkadaşlar diğer çadırımda gizli bölümümü göstermiştim.
Maymunları var ya.
Görünmemişti ama bu zaten evimizde vardı. Bu çadırdan çıkınca gene hemen gizli gizli buraya arkası var arkadaşlar.
Vay! Orta Doğu ve Banu Alya'nın en seksi kadını.
Burada da gizli bölüm bunun arkası. Burası. Burada hafif bir boşluk var. Burası bu şeyin gizli bölmesi arkadaşlar.
Furkan sen nasılsın? Ne istiyorsun?
Buraya da güneşlik takabiliyoruz.
Derken ne demek o?
Kafam iyi geldi.
Burada da normal gizli bölme.
Ne oldu bitti mi çatının altında?
Koltuğun arkası var. Gördüğünüz gibi.
Adını duydum.
Buradasa gerçek gizli bölmem var. Şu anda herkes, hiç kimse beni göremiyor arkadaşlar. Hadi gizli gizli şimdi çadırımıza gidelim çünkü beni çadırda sanıyorlar. Çadırdayım, orada bir şey sanıyorlar.
Neyse.
Bir de duyuyorlar ama çadırda geziyorlar sanıyorlar.
Bir haber aldım, ortalarda yok.
O yüzden hadi işte Allah, bu gizli mi?
Benim derdine toparladı falan.
Ne çadır?
Ben yokken bir şeyler olmuş.
Az kalsın çadırın üzerine düşüyordum.
Giderlerse.
Bir de ayağımdaki çoraplar çok kayıyor. Şuradan yani şeyimize, çadırımıza.
Önceki gece.
Şu anda arkadaşlar çadırdayım.
Benim abimle
Kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın.
Yenge bizim arabalardan birini almış. Cumali abimiz beni çağırdı diye.
<laughs> Kapatacağım da sanmayın.
Gece de çocuklar olmuştu.
Ama birazdan kapatacağım gerçekten de. Bebeklerimin yanına aldım sizi. Şu anda uyuyun. Uyuyun benim orada. Bu arada arkadaşlar ne zamandır benden bebek videosu istiyorsunuz? Ne zamandır benden bebeklerle oynadığım bir evcilik videosu istiyorsunuz? Yani bir keresinde söylemiştim videomda. Ama çekemiyorum. Bebeğim yok. Bir sürü bebeğim var ama çekemiyorum. Yani boş vakitim yok. Bir şeyler yapıyoruz. Bir şeyler lazım oluyor. Yani çok işimiz oluyor. O yüzden yapamıyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Şimdi böyle yaparken kapatmaya çalışacağım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Ayrıca kanalıma bunları derken yorum yazmayı da unutmayın diyorum. Görüşürüz.
Anahtarı alayım abicim, anahtarı alayım.